iki bin on yedi model Renault Megane dört Touch paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ayarlar menüsünü genişlettik. Çoğu özelliği ekledik buraya arkadaşlar. Mesela anti gaspı ekledik buraya. Ondan sonra otomatik kapı kilitlemeyi ekledik ve lastik basınçlarını P S I yaptık. Ondan sonra viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu ve sinyal verdiğimizde gündüz aydınlatma sönmesini ve diğer tüm gizli özelliklerini açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. İçeriden iki bin on yedi model Megane dört Touch aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Orijinal alarmı test ediyoruz. Orijinal alarmımız müşterimize hayırlı olsun. Kilitlemede kornamız hayırlı olsun. Ver. Kapat. Sağ sinyal ver. Kapat. Sinyal verilen tarafın ledinin sönmesini yaptık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu müşterimize hayırlı olsun.